Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi altı Şubat Cuma günündeyiz. Haftanın son iş günündeyiz birçoğumuz için. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Güne başlarken Ay Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla duygusal anlamda gururumuzun, egomuzun daha ön planda olacağı, yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak isteyeceğimiz, başarılarımızla alkışlanıp takdir görmek isteyeceğimiz bir gün başlangıcı yapıyoruz. Ee, ilk etkileşim on dört otuzda arkadaşlar. Ay ile Mars arasında stresli şekilde gerçekleşiyor. Burada özellikle Mars Boğa burcunda olduğu için ikisi arasındaki stres parasal konularda harcamaların kontrolünü bilememek yönünde etki edebilir. Biraz lükse eğilimimiz kaçabilir, artabilir, yönelebiliriz oralara doğru. Ayağımızı yorganımıza göre özellikle finansal konularda uzatmamız gereken bir süreçteyiz. Diğer taraftan tabii ki trafikte seyrederken dikkatli olmamız gerekir. Ay Mars arasındaki stresli etkileşimlerde aşırı hızlı hareket etmek ya da hani aşırı inat kaynaklı olarak e, sabırsızlığımız biraz e, ön planda olabilir. Aşırı agresif olabiliriz. Tartışmalara açık, meyilli, bir an önce böyle hani o işi halledeyim gibi böyle hani sesimizi yükseltecek pozisyonlarda kalabiliriz karşımızdakilere karşı. Kavgaya meyilli olabiliriz. Ufak tefek yaralanmalara, sakarlıklara ve kazalara karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. Bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam saat yirmi sularına kadar da o şekilde kalacak. Akşam yirmide ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içerisinde oluruz. Mükemmeli elde etmek, mükemmele ulaşmak, üzerinde çalıştığımız iş ve projeleri kusursuz hale getirmek bizim birincil e, önceliğimiz olur. E, üstlendiğimiz sorumlulukları e, son derece mükemmel bir şekilde yerine getirmek isteriz. Çalışmaktan asla e, vazgeçmeyiz veya hani sıkılmayız. E, önümüzde bitmesi gereken işler varsa onları bir an önce toparlayıp e, bir, bir, bir hale yordama sokabilmek e, anlayışı ağır basacaktır arkadaşlar. Bu etkinin hemen ardından saat yirmi iki elli sularında Ay ile Venüs karşıt pozisyonda yer alacak. Venüs Balık burcuna yeni geçiş yapmıştı hatırlarsanız. İkisi arasındaki karşıtlık özellikle duygusal, romantik veya ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda bazı hayal kırıklıklarını, bazı yani hani fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın karşılığını tam olarak görememeyi, aldanma, aldatılma, kandırılma gibi etkileri beraberinde getirebilir. Ee, özellikle hani aşk konusunda, ikili ilişkiler konusunda sevgililerimizle veya eşlerimizle alakalı diyaloglarda biraz daha sakin ve ön yargısız hareket etmeye çalışmamızda bence fayda olacaktır diyebilirim. Cuma günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.